Herkese merhaba, videoma hoş geldin. Bugün birlikte şöyle bir öğretmen atamalarıyla gündemle bir durum değerlendirmesi yapalım. Mülakatlara girdik. Mülakat sonuçlarını bekliyoruz. Aralık sonu <laughs> gibi mülakatlarımızın sonucu açıklanacak. Ocağın sonu gibi de artık okullar açılacak. Tercih dönemi falan pişman. Bunun dışında bir şura toplantısı oldu yıllar sonra. Burada emsal niteliğinde, yani tavsiye niteliğinde kararlar alındı. Bu kararlar içinde öğretmen alımını etkileyecek ya da öğretmen alımı olacak <laughs> gibi bir karar yoktu tabii ki. Hani maddeler arasında pek bunlarla ilgili bir şey bulamadık. Ama ücretli öğretmenlerin hakları iyileştirilmesi gerektiği gibi bir şeyler vardı. 2020'nin bir puan uzatma davası oldu. Orada da çok soru geliyor. Hani acaba uzar mı, şey olur mu, karma olur mu ileride ya da 15 binlik atama direkt o kısma verilir mi? Bence 2020 puanının uzatılması söz konusu değil. Hani atamanın oraya da verilmesi söz konusu değil. Zaten bakan açıkça bu konuyla ilgili konuştu, dedi puan uzatılmayacaktır. Bence de hani karma alım muhabbetine de kimsenin girmek istediğini düşünmüyorum ve yasal olarak olmayacağı da şeydi. O konuda yorumum bu şekilde. Bu 3 aylık eğitim de gündemde. 3 aylık eğitim gelecek. Ya ben şunu anlamıyorum ya. 3 aylık eğitim aldık. Vah diyor, aman bu ne saçmalık falan pişman, çok tepki görüyor. Ya arkadaşlar bırakın, atanmışsınız zaten, maaşınız yatacak. 3 aylık değil 3 yıllık eğitim de olsa siz artık kadro aldınız. Tamam, orada okulda haklarınız da iyileştirildi. Bu adaylık filan da kalkacağı söyleniyor. Zaten siz işe başlamışsınız. Orada rahat olursunuz ya. 3 ay keyfinize bakın. Derse girmeyin, eğitime bakarsınız. İş yükünüz olmaz. Sonra 3 ay tatilinizi yaparsınız. Yani çok kasmaya gerek yok. Bu atamayı etkileyecek bir durum da değil. Tekrar bir alım olursa 3 aylık eğitim var. Bunlar Eylül'de başlayacak. Eylül ataması olma. Eylül ataması yine olur. Çünkü Aralık'ta başlar onlar da. Hani bu 3 aylık sadece buraya değil ki 3 3 3 3 kayarak gidecek. Bir de açık farklı, açıklar belli, okullar belli. Onun için pek bunun da atamayı etkileyeceğini düşünmüyorum. Okul öncesi artacak, bizim kontenjan düşecek diyenler var. Bunlar da yani pek arkadaşlar ben alımın yüksek olacağını düşünüyorum. Onun için bütün kontenjanlar artar diye tahmin ediyorum. Bir hani şöyle 30 binlik bir alım olursa çok güzel olur. Okul öncesi de artacak ama çok çok aman aman bir artış olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü açığa göre kontenjan verilmiyor. Birçok faktör bunun içinde. Hani bazı bölümlerin açığı çok, alınan öğretmen sayısı az. Bazılarının açığına oranla fazla. Onu hani pek bilemeyiz. Ne kadar <laughs> artacağını da bilmiyoruz. İnşallah güzel bir yüksek alım olursa bütün bölümler bundan nasiplenecek. İnşallah güzel bir alımda bekliyorum. Son zaman haberlere baktığımız zaman ekonomide istihdamın, büyümenin öneminin üzerine çok duruluyor.
Ve diğer bölümlerde çok fazla hani alımlarda oluyor. Baktığımız zaman bir <laughs> 40 bin sağlıkçı oldu. Onun dışında polislik, bekçilik falan alımlar var. Memurlara, emeklilere, asgari ücrete bir sürü zam geliyor. Bence bir tane daha öğretmen ataması bizi bekliyor. Şöyle güzel bir atama olsun inşallah. Tabii hani şu değil, atama nasıl olsa olacak, biz çalışmayalım değil. Arkadaşlar eğer kontenjan dışındaysanız yine bakın, zaten 1-2 aya bu netleşir. Yani atamadan sonra Şubat Mart gibi netleşeceğini düşünüyorum. İnşallah o zamana kadar da bakın, ben sevineceğimizi düşünüyorum. Güzel enerji olalım, moralimiz, motivasyonumuz yüksek olsun. Bir sürü kötü haber var. Bir sürü böyle karamsar insanlar var. Onlardan uzak duralım. Kendimize güvenelim, çalışmamıza güvenelim. Her zaman her şey hazırlıklı, önlemimizde olsun. Kendine iyi bak, görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Tekrardan yine süreç içinde ben buradayım, birlikteyiz.